Hepinize selam. Bu benim yedek hesabım arkadaşlar. Ve çünkü aslında yani şu an gerçek hesabım. Ama arkadaşlar benim hesabım yani o hesabı bulamadım. Bu hesabı kaydetmişim ben yanlışlıkla tabletimdeki. <clears throat> Bugün size bu hesabı aslında gezdirmeyeceğim çünkü hiçbir şeyim yok. Kanıt. Şöyle. Kanıt, bunları arkadaşlarım, arkadaşım yaptı benim için. Bunlar olmasının sebebi ben bunu Rainbow sezonunda şey yapmıştım ama sonra şey yapmıştım işte. Kapatmıştım. O yüzden bunlar var yani. Böyle şeyler. Bir dakika, sanki mobilyalarım vardı arkadaşlar. Şimdi ev tarafına gidiyoruz. Böyle. Hiçbir şeyimiz yok. Bakalım ev düzenlemiş mi vardı? Ha, yok. Bakayım ne mobilyalar var. Aa, doğru ya da <clears throat> yeni girdiğim için şey oluyor arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte ne yapalım artık bu evi böyle <coughs> affedersiniz arkadaşlar. Bugün bu evi böyle şey yapacağız. Şöyle. Biliyorum beni kimse izlemiyor ama inşallah bugün birisi izliyordur beni. Çok mutlu olurum yoksa. Evet, bunlardan böyle şeyler var. Şunu çok almak istiyorum ama elmasım gitsin istemiyorum arkadaşlar. Bu şeyde çok elmas biriktireceğim yani. Param da çok az zaten gördüğünüz gibi. Şunları alacağım. Bak evi, bu evi mülk yapacağım arkadaşlar. Kendime tek odalı ev alacağım şimdi. Sizlerle birlikte. <clears throat> Tek odalı ev almayabilirim belki. Şu evi çok istiyorum ya. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Bu videoyu tabii ki izlemelisiniz. Çünkü neden biliyor musunuz arkadaşlar? Bu kişi ne yapıyorsa artık. Bismillah. Giderim şöyle de gelmesin. Ha, gitti arkadaşlar. Şimdi ben size bunun çekilişini yapmak için almaya çalışacağım, tamam mı arkadaşlar? Hemen gösteriyorum. Kasvetli Mantikor. Ee, şartlar: kanalıma abone olmak, like atmak, Uni'de beni takip etmek. Hemen ismini söylüyorum size. Ee, hiç fotoğrafım yok ama çekeceğim, hiç merak etmeyin. Pofuduk P K X'de dokuz dokuz altı iki altı iki Pofuduk P K X'de koydum ama arkadaşlar sonra ismimi değiştireceğim yani. Şimdi ben bir tane video fotoğraf çekeceğim arkadaşlar. Böyle bir şey çekeyim. Böyle arkadaşlar.
Şöyle çekelim. <clears throat> Çektim. Kalp atayım. Sıfır takipçi. Sıfır takip ediyorum ama şu an <clears throat> şimdi arkadaş ekleyeceğiz. Siz arkadaşlar ekleyebilirim. otuz iki beş sıfır otuz üç ara ara. Tamam. Bakın benim arkadaşım çok şanslı çünkü çok güzel şeyleri var. Ama şimdi onun gibi bir stil yapacağım arkadaşlar. <clears throat> Evet. E, saçını hemen yapayım. O benim sayemde o yüzü kullanmaya başladı arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Şimdi o saçı hemen alalım. Arkadaşlar sizi burada şu an çok bekletiyorum. Hiç kusura bakmayın. Yani çok özür dilerim. <clears throat> Evet. Arkadaşlar şuna hayranım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Eğer e, size böyle değerli bir hayvan versem, bak güvenilirsiniz ama. Şimdi benim hesabım o yüzden çalındı. Güvenilirseniz eğer bana bazı şeyler alır mısınız? Yani bir, dört, bir biraz elmas alsanız, bir de bir tanecik kıyafet alsanız yeter. İstediğim kıyafeti de size hemen göstermek istiyorum. <clears throat> Şu an fazla konuşamıyorum. Şu anda hemen göstereyim. Şu kıyafet. Arkadaşlar bu kıyafet bana alabilecek kişi var mı? Çok mutlu olurum. Şu saçı çok istiyorum. Benim için alır mısınız? Gerçekten çok ihtiyacım var. Bunları shortta da söyleyeceğim. Bilginiz olsun. Size belki ben verebilirim. Çünkü şu an başka birisi bana kod verebilir. Şey karşılığında, hayvan karşılığında. Onlar da hesabını çalmıyorlar zaten şansa. Şükürler olsun yani. Tamam, bunu satın alıyoruz. Param çok az. Ne yapabilirim artık, neyse. Eee... Yamuşumuza bakalım. Biraz yamuşumuzdan şey yapmamız gerekiyor. Kahverengi olacak saçımız. Hemen yapalım. Evet. Şimdi <laughs> saçımızı şey yapıyoruz. Az önce dondurmam gerekti yüzünü. Şunu da arkadaşım almış. Bu arada öyle birazcık şey olmamın sebebi arkadaşım yapmıştı da. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Burada kaydediyorum ya. Kaydediyorum kardeşim. Kaydediyorum kardeşim. Kaydediyorum ya. Allah'ım insanlar beni bu kadar mı şey yapacak ya? Ben artık değerim mi kalmadı benim arkadaşlar ya? Tamam bu. Güzel stil oldu aslında ya. O kişi de gitti, şükürler olsun ya.
Şimdi arkadaşlar, arkadaşım böyle güzel stilleri biliyor ama şunu çıkartacağım. Aa bak bu da çok güzel oldu ya. Bunu seçeceğim. Aslında o kadar da güzel olmadı ama neyse. Aslında beğendim. <clears throat> Yani çok az beğendim. Arkadaşlar mecbur elmasımı harcayacağım. Bunu da arkadaşlar bu arada Fashion Star'dan alabilirsiniz ama şu an Fashion Star yok yani o sorun. Böyle bir stil yapabilirim ama bunu harcayacağım. O yüzden paramı biriktireyim. Neyse bir şey olmaz. Bunu alıyoruz. Bence şu anlık güzel stil oldu. Şu dansa para biriktiriyorum. Arkadaşlar bu arada buluşma var. Eğer beni seviyorsanız, yani seviyorsanız doğruyu söyleyeyim. Yani buluşmaya katılabilirsiniz. Yani o anlamda değil de seviyorsanız bu videoyu izliyorsunuzdur kesin ki. Çok güzel. Çok severim o zaman böyle seviyor olan kişileri. Şimdi <laughs> arkadaşlar bak ben bu ikisini de alacağım. Çok iyi. Rock yıldızı paketi. Kulüp evini de almaya çalışacağım. Çok güzel. Arkadaşlar şu evi çok istiyorum. Elmasımı biriktireceğim o ev için. Şu an elmasım fazla yok ama olur. Ben bunun paketini mi aldım? Bana mı öyle geliyor? Ee, paketini almışımdır. Ya da kıyafetlerini. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar sizi bekletiyorum. Çok üzgünüm ama ben hiç doğru düzgün video çekemiyorum. Yani inşallah beni izliyorsunuzdur. Çok beni izleyen kişilere çok teşekkür ederim gerçekten. Evet ben ne yapacaktım? Şey ne yapacaktım? Tamam arkadaşlar. Ben bunların hepsini paramı biriktirip alacağım. Çünkü ben bayağı para biriktiriyorum. Çok güzel para biriktiren birisiyim. Sadece çok harcadığım için güzel petler de alacağım. Arkadaşlar bu arada bunun binek çekilişi var. Unutmayın. Şu dijital kedinin alacağım. Sizin için yapacağım. Voxel tavuğun da yine yine yapacağım sizin için çekiliş. Özel çıkarsa çok iyi olur. Ee, evet arkadaşlar. Bugünkü kanalım böyleydi. Çok üzgünüm yani. Sizi biraz beklettik. Ama inşallah beni izlemişsinizdir. Hoşça kalın.